Merhaba sevgili tavla sever dostlarımız. on sekizinci dersten itibaren sistemimizi biraz değiştiriyoruz. Daha önce sorular ve problemleri birlikte veriyorduk. Bundan sonra her zaman olduğu gibi cumartesi günleri saat dokuz buçukta derslerimiz devam edecek. Ama derslerimizin içindeki soruları çarşamba günleri öğleden sonra yayınlayacağız. İkisinin toplamı çok uzun e, videolar tutuyor. Her çarşamba öğleden sonra iki problem ve cevaplarını, nedenlerini, niçinlerini anlatacağız. Normal tavla derslerimiz de devam edecek. Bunlarla birlikte abonelerimize özel bir hediye vermek istedik. Sadece abone olanların yararlanabileceği bir sistem geliştirdik. Bu nedir? Tavla ile ilgili genel öğretilerin dışında çok ince e, nüanslar, taktikler ve tüyolar var. Bunlar genellikle modern tavlada kullanılıyor. Normal tavla oynayan arkadaşlar bunları çok fazla bilmiyorlar. Ama kendilerini geliştirmek isteyenler, rakiplerine karşı bir adım daha avantajlı olmak isteyenler bu özel seriyi izleyebilirler. Bunun için yapmanız gereken seyrettiğiniz videoya mail adresinizi yorum olarak yazmak. Biz size özel linki göndereceğiz. Eğer yorumlarda mail adresinizin gözükmesini istemiyorsanız sıfır beş yüz kırk beş iki yüz üç altmış beş altmış sekiz nolu telefona ya da burada gördüğünüz internet sitesindeki tavla eğitim platformu nokta com internet sitesindeki iletişim kutusuna yorumunuzu ve mail adresinizi yazarsanız biz size e, linki göndereceğiz. Bu link sadece abonelere özeldir. YouTube'da gözükmeyecektir. Gizli videolar kısmında yer alacaktır. Sadece abonelerimize özel bir ayrıcalık. Sadece abonelerimize e, rakiplerinden bir adım ö-, e, öne geçmelerini sağlayacak küçük bir ayrıcalık sunmak istedik. Videolarımıza görüşmek üzere.